Kedisini getirin. <laughs> Kediyi öpecek herhalde. <laughs> Trakya'da askerlik yaptım, karıncalara bile matis. <laughs> Vallahi öyle. Yengeçler düz yürüyordu. Evet. Ondan sonra o bir şişe rakı oldu, bir 35'lik. Bizim zamanımızda Fahrettin Kerim şişeleri vardı böyle. Şöyle yani en son geldiği yer şöyle. Eve girersen bazen böyle yapıyordum. Bir 35'lik ikiye kırıyordum. İki tane de leblebi atıyordum ağzına. O hale gelmiştim yani. Ondan sonra onlar kesmemeye başlayınca esrar içtim. İlk içtiğim esrarı hatırlıyorum. Böyle bir zarfı yaptık. İki nefes çektim. Ana bir baktım Jüpiter'deyim. Anam benim. Ana güneşten cigara mı yakıyorum? Oo, olmuşum kelle paça acayip. Aman aman. Ama yukarıdan düşen derine düşüyor. Sonra dört tahta kendim basıyordum hapishanede bile. <laughs> Basit daireye giriyorum kardeşim. Yenge sepetine giriyorum. He. Sonra onlar da kesmeye başlayınca, kesmemeye başlayınca bir gün birisi geçerken bıraktı bir hap. Oyun oynuyoruz. Kalktırdım hapı, 2 dakika sonra bütün her şey oynamaya başladı böyle. Ana ne güzel. Birader nerede bu hap dedim, var mı devamı? Eczanede var birader. Ne? 8 tane yutuyordum bir seferde. Öyle. 40 yaşına gelinceye kadar tam 5 defa intihara teşebbüs ettim. Birisi ne diyor bakın. Söylemek istesem gönüldekini, dilime dolanan ızdırap olur. Yazsaydım derdimin ben bir tekini ciltlere sığmayan bir kitap olur. Ah ne yaman çileli bir insanmışım, sunulan her zehri şifa sanmışım. Ah ne aldanmışım, aldanan gönülde aşk serap olur diyor. İnsan söylüyor bunu. Birisi de mum tahtaya dayanmış, evet kontağı kapatmak üzere şöyle söylüyor. Ömrümün güzel çağı, içimdeki bin heves, her güzelin ardından tükendi nefes nefes. Artık sevda yolunda ne dilimde bir dua, ne mızrabımda şevk var, ne sazımda eski ses. Her güzelin ardından tükendi nefes nefes. Gençlik geldi geçti bir günlük süstü. Hani caddelere yapılan tak gibi. Gençlik gelip geçti, bana bakın anlarsınız. Bir günlük süstü. Nefsim doyamamaktan dünyaya küstü diyor. Gençlik gidecek sizde. Siz şu gençliği define anahtar olarak kullanmazsanız vallahi rezil rüsva olacaksınız. Hayatınız kayacak. Bir gün rahatınız olmayacak. Rahat yer olsaydı burası insanlar rahat ederdi. Evet ama dikkat edin. Kesip yediğiniz tavuk kadar, rakınıza meze yaptığınız bir tane kuzu kadar rahat olduğunuz bir gününüz var mı ya? Bir saatiniz. Bu size bir şey anlatmalı yani. Sen burası için yaratılmamışsın çok. Açık. Onun için rahat etmek istiyorsan birisi bir formül veriyor. E eşittir mc kare gibi. Diyor ki aklını çıkar, at, hayvan ol kurtul diyor.
İnsan olamazsan hayvan olma şansını kaybetmişsin zaten. İnsan olamayanların etiketinin üzerinde şunu yazıyor Allah Celle Celaluhu. Allah yazmaz çizmez aklınızı diyorum. Diyor ki kel enamu bel hum adall, hayvandan aşağıdır onlar. 1000 sene okusan, 1000 sene sonra birisi sana dese ki her şeyi biliyor mu? Estağfirullah, ben haddimi biliyorum dersin sen. Ama dikkat edin, sivrisinek yumurtadan çıktıktan 2 saat sonra bütün hayat şartlarını bilir. Lokal anestezi yapar. Erkeğin dişisini nasıl seçeceğini bilir. Nasıl uçacağını bilir. Nasıl kaçacağını bilir ve usta olur. Dijital alemde hiç hatasız altıgen çizilebiliyor mu? Bir hayvan nasıl çiziyor acaba? Ha. Allah sana sermaye olarak akıl vermiş kardeşim. Pençe vermemiş. Koşma vermemiş. Sana verdiği şey akıl. Onun için Allahu Teala bir defa iki defa değil, ayağınızın altını öpeyim. Evet, 800 küsür defa gönderdiği mesajda şöyle söylüyor. Ne kadar az düşünüyorsun. Ola ki düşünürsün diyor. Düşünsene, dışarıda -20 gidiyorsun. Oh, aslanlar gibi artı 34. Böyle bir klimam var yeryüzünde. Ağzından nefes alsan hançeren donar. <laughs> Kutuplarda terliyorsun. Sen hiç terleyen bir köpek gördün mü hiç? Yemek yerken çeneni oynatmanın ne büyük şey zevk olduğunu çeneni kırınca mı anlayacaksın? 3 hareket yapabilen tek mafsal alt çenedir. Ön arkaya sağ sola aşağı yukarı. Ne kadar az düşünüyor. Ondan sonra dediğim gibi böyle tavan yaptı. Askere gittim. Askerde bir yere düştüm. Trakya'da yaptım askerliği. En az askerlik ben yaptım. 7 senelik asker var bizde. Oo, koçlar gibi. Herifin 2 usturası var. Erkeksen konuş. Yatak yorgan 50 kilo gelmez ama adamın o figüratif çizer. Ayaktayken çizemezse uyurken çizer. Öyle bir tip. Bu hiçbir şey olmadı mı vücudundan Ayşe Fatma yazar. Bir gün buraya Türkan Şoray yazmış. Kan içinde inek geldi böyle yapıyor. Koğuş yengeniz olur. Böyle bir tip. Afyonu yutuyor, afyonu bu kadar böyle oluyor, uyuşuyor böyle Ramses. Evet. Bir yüzbaşı var bizde, kuduz bir tane böyle. Böyle yaptı. Niye selam vermiyorsun lan? Lazım mı birader? Yüzbaşıya da böyle söyleyeyim bir tip. Anlaşılan. <laughs> Estağfurullah, acayip bir adamdım. Asker deyince aklıma geldi. Bir haftalık askere sormuş Üsteğmen. Vatan nedir oğlum? Hem hem kem kim. Tık! Çavuş vatan nedir? Vatan bizim anamızdır kumandanım. Neymiş lan vatan? <laughs> Çavuşun anasıymış.
Gene bir Hasan diye bir çocukcağız var askerde gariban. Kimsesi yok Allah'tan başka. Ulan diyor tek tabanca kaldım, kimsem yok Allah'tan başka. Olsun diyor Allah'ım var ya yeter. Hemen oturmuş Allahu Teala'ya bir mektup yazmış. <laughs> Ya Rabbi her şey sana ayan beyan. Hiç kimsem yok biliyorsun. Yolsuz da kaldım, ne olur bana 200 milyon gönder. Lan zarfı kapatıyor, üstüne yazmış Hasanlar Rabbine. <laughs> Asker mektupları okunuyor ya, yüzbaşı okumuş mektubu. Ana böyle gariban askerlerim var. Subaylar toplanın. Buyurun yüzbaşı. Gariban. Verin bakayım 3-5 tak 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 tak. 200 çıkmamış, 150 kağıt çıkmış, kapatmışlar zarfı. Tamam mı? Üstüne yazmışlar Rabbinden Hasan'a. <laughs> Aslanım benim Hasan'ım. Bir açıyor 150 kağıt. Allah! Hemen ikinci mektubu döşenmiş. Ya Rabbi aldım, çok teşekkür ederim. Medyunu şükranım. Şimdi Rabbim diyor, şimdi sana yeni bir adres vereceğim. Ne olur parayı bir daha oraya gönder. Zira bu şerefsiz subaylar içinden çalıyor. Askerlik bitti mi bilmiyoruz. <laughs> Ama Allah'a itimadı tam 200 gelmesi lazım. Hiç başka yolu yok bu işin. <laughs> Canım benim. Bir haftalık askeri gene acemi böyle nizamiye dikmişler. Sert bir çavuş var, böyle yapıyor. Dikkat et diyor, general gelecek. Başla şimdi. Generalin gelmesi gecikmiş 2 saat, bu gelmiş 20 defa soruyor. General geldi mi lan, gelmedi. Geldi mi gelmedi. Geldi mi gelmedi. En sonunda general gelmiş, asker durdurmuş. Dur, kimsin? Diyor manyak, görmüyor musun diyor generalim. General misin? Çavuş seni görmesin, ananı bilmem ne yapacak. Sabahtan beri seni arıyor. Ne yapsın rütbe bilmiyor çocuk, sen ne Deniz Allah aşkına ya. Estağfurullah. Deniz iyi şofördür ama biraz evvel laf bayılttı bizi yani. <laughs> Bunu haber mi direksiyonunda? Adam bir tanesi şeyde trafikte bir geçmiş kırmızıda. Trafik bir durduruyor. Ehliyet yok, ruhsat yok. <laughs> Araba vizesiz. Sarhoş, kafa kıyak. Bir döşene de yazmış mektubu. Allah, 1 milyar ceza yazdım birader. Şimdi mi ödeyeceksin? Sen hayatta bana 1 milyar ceza yazamazsın. E yazdım. Nasıl yazıyorsun? Sen benim Kemal amcamı tanıyor musun? Ulan bana etiket sayma diyor. Adi. Kemal amcanı iyi tutma bana. Bak resmini göstereyim. Tak bir 20 milyon çıkarmış. Trafik polisi bakıyor. Çok güzel bir resim birader, 5 tane rica edeyim. Defol lan diyor, yanımıza albüm mü taşıyoruz pezevenk diyor. <laughs> Estağfurullah. Genç mesele.
Kelle olmadan da gülebiliyoruz bak. İlla ki mastor mu olmamız lazım yani. Zaten meyhaneye bir gidin yarım saat sonra böyle şimdi. Birader beni anlamıyorlar be. Hayatım roman. Benimki de Rafet El Roman. <laughs> Her neyse kardeşim, dediğim gibi askerde de Allah ne tipler vardı bizde. Bir tanesi var Turgut. Mesaiden sonra 5 tane nömbütel yutar. 5 nömbütel bak bu ön sırayı hepsini kelle yapar 24 saat. Böyle oturur. Aşağı alıyoruz onu bir oturuyoruz. 60 kişi var, herkes derdini Turgut'a anlatır. Turgut